FC Mobile'de kadromuzu yapacağız. Bugün kadromuzu geliştireceğiz. Yusuf Ederson. Orta sahayı Yusuf Vallejo, Santrfor Harry Kane, Fatiha'yı buraya alak. Şunu da sol kanada alalım. Sol bek, sağ bek, sağ kanat ve Mo ve bu kadar arkadaşlar. Bir de maç açacağız. Yeni kadromuzda maç atıyoruz. Acaba 10 milyona adam olur mu burada ya? 98 stoperlere bakarız. Maçtan sonra bir maçımızı atalım. Şimdi futbol merkezinde atalım. Aa doğru ya, bizim takım gelmiyor. O zaman Division Rivals. Ben teke tek atacağım. Beşiktaş. Yes, Beşiktaş. Arkadaşlar ismini kafadan salladım. Sallamasyon yaptım. Bir çıktı. Sallamasyondan. Defans 89, 12 99, orta saha 99, atak 101. 4 3 3 atak. Rafa Silva. Rafa Silva. Orban. Orban.
Orman Rafa Silva gidiyor. Rige şimdi bas. Ben Sagir. Ben Sagir. Verdi pasını şimdi Minte. Minte. Minte yapıyor ortasını. Minte. Minte olmadı Harry Kane'le. Daha doğrusu Harry Kane kafayı atamadı. Böyle. Yiğit Bak. Yiğit Bale. Ver pasını Harry Kane. Şimdi Bellingham'da top. Füllkrug. Ve Vatia. Şimdi Bagigo. Çok değil. Olmadı. Biraz kasıyor da. Bu arada. Akşama kadar dedikodu yapıyorlar ya. Lan sus sus. Ah be, kafam patladı ya. Ben o topu alırım, aklın oynarım Van der Sar. Kaleci de 89'luk ya. Acıyorum, golü atamıyorum ya. Ama bu sefer atmaya çalışacağım abi. Atacak dedik mi? Atacağız. Atacağız. Fatiha. Fatiha. Beşiktaş'la. Golünü atıyor. Etkili geliyor Beşiktaş. Pasını verdi ve Fatiha golünü attı. Tam çatala. Şimdi Manchester United ağlıyor. Beşiktaş seviniyor.
İki mi geliyor? İki mi geliyor? İki mi geliyor? Gelmedi. İto şimdi pas Harry Kane. Bagigo, Bagigo, Bagigo pasını verdi Bagigo. Bir daha Vatiha. Vatiha o kanatlardan güzel vurur. Vatiha olmadı. Top üst direklere gidiyor. Oha! Adamı ne yaptı lan? Öküz. Salak. Salak amına koyayım. Golümüzü. Ananı avradını. Onu nasıl atamadı Harry Kane? Ama elbet bir tanesi olur. Kazanır ya, bir şey yok. İlla atacağız. Son dakika bir tane atacağız. Orada bitirirler mi lan hakem? Senin var ya. Şu Di Maria satılsaydı çok iyi olacaktı ya. Kırmızı bölümde bir tane Ronaldo, Robben aldık amına. 10 milyonumuz var, o da 25 ediyor. 35. 30, 25. Allah bereket versin başkan.
Yıl dönümüne hiç girmiyorum ya. Acaba Mascherano verir mi ya? Yoksa Mascherano'yu biz aldık mı? Girişe gerek girişe. Cız be. Mascherano oldu. Alınacak mı acaba? Özel teşekkür, geçen yılki desteğin için teşekkür ederim. Bu kurucuların için özel bir ödüldür. Nasıl yani? Takas. Takasa git. İki tane 90'lık gene oyuncu. İkisi zaten bir pok etmiyor. Bastık, Mascherano'muzu aldık. Mascherano'muz geliyor. Geliyor, geliyor. Şunu açarım. Alırım. Keşke Mascherano'lar satılsa ya. 91'liği var ya, bu çok para ediyor. Allah senin cezanı versin. Bir 500 verseydiler. Bu neye bakayım? Bunu boş vererek. Oynamayak yeter. Ödüller. Aa, patlat yumurta. Yıl dönümü topu. Haydi arkadaşlar. Buradan bize bir şey patlatırsın. Yıl dönümü topu. 200 CF 160 lira. Bok veririm. Yani nasıl mı lan beni? Ananın köstebek açılmış. Ona en son bakacağız. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ne? 94 101 94 101 Fransa Stoper Bayer Leverkusen 94 Belgian.
94 mu çıkarıp vuruş bölgesi. Burada yine bir pok vermiyor bize. Burası çöp zaten. Çöp. Çöp. Ben o zaman kelebeğe gireceğim. İnşallah kelebek güzeldir. Oo, 10 numara 5 yıldız. Allah ekber, en büyük Allah, bizim Allah. Olmadı. Yer son bedava, bedava yer son alıyoruz. Burada sevinmeyin arkadaşlar. Zaten Norveç. Olmuyor. Hayır. Haydi. Bize burası oyuncu patlatma ya. Hadi ya, güveniyorum sana ya. Patlatma şunu ya. Bana ne lan kurunç. Köstebek toplarını çalıyor ve jeton bırakıyor. Anlık indirime girelim. Nerede yatan bir hiçbir şey yok. Ananı varmış lan. Mıstık ne? Bugün de bereketliyiz ha. Şunun gelişine bakın. İtalya dedi mobile gelir buraya. 74-94 açacağız. Evet. O zaman ben size şuradan bir kıyak yapayım. Binlik paket, 1300'lük paket var mı? Ondan açacağız. Bin. Ay. Aha 70-89 var. Bunu da açak, sonra açarız onu. Ücretsiz paket. Yani hiçbir şey çıkmıyor. Aha Odakay çıktı lan.
Bir bok çıkmayacak zaten. Eskiden bana çok güzel şeyler geliyordu. Şimdi kafadan atamını. Cahil. Cahil santrafor. Zacani. Böyle isim mi olur amına? Yıldız bile. Yıldız bileti ödül var. Ne abi ya? Uzatmalarda şu paketi daha açak, videoyu bitirek. Bugün çok oyuncu aldık bedavaya. Evet, çok güzel bir adam çıkıyor. Bravo. Bir alkış alabilir miyim? Beğenmeyi bilmiyorum. Kim İngilizce ödevini yapmıyor lan? Tüh! Senin gibi vereceğim paketi. Şurada Melis'in yoksa ağzını patlatırım lan. <laughs> Ya topa bak, şaka gibi. 76. Ama bizde 103 var. 100. Lan bedavayı açmadı. Bedavayı açmaksak olmaz. Messi mi Ronaldo mu? Ronaldo diyenler abone olsun. Messi diyenler like atsın. Ama hiçbir kişi like atmayacağını biliyorum. İlk kez, ilk kez. En azından paçasından kurtardık. Ve bitiyor arkadaşlar videomuz. Evet. Şimdi ne yapacağız? Yok, hatta bitirmiyorum lan.
Abone olun arkadaşlar. Lar lar lar.